Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok, hoş geldiniz. Koray Kamacı, araştırmacı yazar bizlerle birlikte çok önemli konuları konuşuyoruz. Ve de Koray Hocam, tam da baktım ki Rusya'nın kapı eşiğinde NATO yüzyılının en büyük askeri tatbikatı.
Evet. Büyük bir çatışma geliyor.
Nerede düzenleniyor?
Türker Hocam, birazdan haritalı da alıp anlatacağım ama özellikle bu tatbikata bir konuda dikkat çekmek istiyorum. Nedir o? Şubat, Mart aylarında NATO'nun bugüne kadar yapılmış, görülmemiş, bakın görülmemiş en büyük tatbikatı geliyor. Steadfast Defender 2023 tatbikat. Steadfast Defender 2023 tatbikatı. Çok çok önemli bir tatbikat. 100 yılın tatbikatı diye geçiyor.
40 bin asker dünya savaşını simüle edecek.
Simüle edecek. Çok sayıda gemi, uçak, zırhlı araçlar, hava savunma sistemleri ve inanılmaz derecede yapılması planlanan bir tatbikat. Tatbikat neden çok önemli? Şimdi ona geleceğim. Bir, tatbikatın jenerik hedefinde, bak açık açık söylüyorlar. Jenerik senaryoda hedef ülke Rusya. Bak çok enteresan.
Yani tatbikatta yazıyor orada, bilinmeyen ülke değil.
Tatbikatı tabii Rusya.
Hani genelde Türkiye'yi tarif ediyorlardı böyle şöyle böyle denizlerle.
<laughs> Yok, Rusya.
Direkt Rusya yazıyorlar.
<clears throat> Rusya zaten büyük bir ihtimal Türk askeri de mecburen bu tatbikatta olacak NATO olduğu için.
NATO düzenliyor.
Şimdi şöyle bir durum var. Şubat-Mart aylarında bakın çok önemli. Ne diyor Yunan basını? Dünya savaşını simüle edecek diyor tatbikat. Dünya savaşını simüle. Çok enteresan bir olay daha oldu. Hemen Rusya'dan cevap geldi. Rusya daha tatbikat, Şubat-Mart'a daha var Türker Hocam. Rusya'dan Medvedev açıklama yaptı. Medvedev dedi ki eğer bu tatbikat bu şekilde Rusya'yı hedef alarak yapılırsa Rusya Baltık'ta buna cevap verecek. Niye? Çünkü tatbikat Baltık ülkelerinde, Polonya'da ve Almanya'da yapılacak. Şimdi Polonya sınır çok önemli. Baltık tam sınır Rusya ile. Finlandiya NATO'ya girdikten sonra işte Finlandiya'nın niye alındığını, İsveç'in niye alınmak istendiğinin bir örneği. Şimdi harita gelsin, haritada anlatalım daha iyi.
Gelsin hemen bir sonraki.
Şimdi Türker Hocam bakın Finlandiya Rusya'nın hemen sınırı.
Yakın görelim.
Şimdi Ukrayna NATO üyesi olacak diye Ukrayna'da yaşananlar malum hala yaşanıyor değil mi? En olay savaş buradan çıkmıştı. Nasıl olur da Ukrayna NATO üyesi olur diye. Finlandiya oldu. Rusya ile sınırı var. Aynı şekilde Ukrayna gibi. Yani Finlandiya Ukrayna'dan daha mı önemsiz? Hayır. Finlandiya'nın NATO üyesi olmasının altında yatan en büyük neden Baltık'tan da Rusya'yı kuşatma planı. Şimdi bu tatbikat bir ilk olması neticesi neden hani bir ilk diye geçiyor? Bir, ilk defa bu kadar yüksek boyutlu bir tatbikat yapılıyor. Bu kadar geniş çaplı.
Yüzyılın diyorlar.
İki, bak çok enteresan. İlk defa NATO'da gerçek haritalar, gerçek koordinatlar kullanılarak savaş senaryoları gerçekçi olarak yapılacak bir tatbikat. Rusya özellikle buna karşı çıkıyor. Ya düşünsene sen resmen Rusya'yı yani hedef yapmışsın. Belki tatbikat ciddi olacak, gerçeğe dönüşecek. Rusya Baltık'ta bir önlem aldık dedi. Baltık'ta Nükleer, özellikle altını çiziyorum, taktik nükleer silahların kullanılacağı bir tatbikat, bir simüle, orada bir simülasyon yaptı Rusya. Ona cevap olarak eğer bu tatbikat hayata geçerse gerçek olabilir. Yani Şubat-Mart aylarında Rusya'ya karşı yapılan bu tatbikat gerçeğe dönüşebilir. Rusya'nın karşılık vermesiyle Şubat-Mart aylarında bir savaş başlayabilir. Çok enteresan, Muhittin Arabi'nin de kehaneti var mesela. Bilenler bilecektir, bak oraya geçeyim. Olay çok enteresan. Diyor ki Yunan büyük savaştan önce diyor Türk-Yunan harbinden bahsediyor orada. Yunan, hatta Yunan'ın diyor hezimeti sudan olacak. Tsunami mi nedir bilemiyorum.
Nostradamus mu dedim, Baba Vanga mı?
Hayır. Muhittin Arabi.
Ha, Muhittin Arabi dedim, pardon ya, özür dilerim.
Muhittin Arabi. Çok enteresan. Şimdi Nisan ayına Muhittin Arabi dikkat çekiyor. Yani 2024 Nisan. Bunu mesela çıkardık biz, baktık. Ve Şubat Mart'ta eğer bu tarz tatbikatta bir çatışma başlarsa Nisan ayına o zaman Muhittin Arabi'nin dediği bu kehanete bir gidiş olabilir. Bunu ne demek istediğimi izleyenler daha iyi anlayacak. Ben kısaca verdim. Çok detayına girmiyorum şeyin. Ama çok büyük bir tatbikat bizi bekliyor. NATO bu denli tatbikat yaparken gözünü net bir şekilde karartmış durumda. Zaten Vilnius'taki biliyorsun sen de gittin orada yakından izledin. Litvanya'da alınan kararlar vardı. Şimdi Litvanya'da ve Madrid'de, onun öncesi Madrid'de alınan kararlar hayata geçiyor. Yani bu tatbikat Rusya'nın gözünün içine baka baka bir taarruz tatbikatı, gerçek haritalar kullanılacak, gerçek senaryo, senaryoda Rusya hedef vesaire. Rusya bunu nasıl kabul etsin ya? Şimdi boşuna da Belarus'a biliyorsun nükleer silahlar konuşlandırılmadı. Polonya'nın hemen şeyi ve Polonya daha yeni 2 gün önce bir karar aldı biliyor musun Türker Hocam? Aldığı karara bakın. Polonya yeni aldı bunu. Rus plakalı binek araçların ülkeye giriş çıkışı yasaklandı.
Öyle mi?
Sen Polonyalısın ama Rus plakalı araçla gireceksin, giremezsin. Rus plakalı araçlar kesinlikle, zaten kamyonetler yasaktı. Şimdi binek araçları da geldi. Polonya bunu 2-3 gün önce aldı bu kararı. Bak bu da burada söyleyelim, çok önemli bir karar. Onun da altını çizelim. Şimdi geçelim.
Rusya tabii buna nasıl cevap verecek sorusu çok önemli dediğiniz gibi.
Geçelim. Büyük olay.
Yani eğer bu böyle açık açık Rusya'da söyleniyorsa Putin'in açıklamalarını merak ediyorum ben.
Medvedev açıkladı. Şubat Mart'a bir şey de kalmadı yani.
Evet.
Şimdi ona da bakmamız lazım. Ve çok enteresan.
İlginç.
Türker Hocam bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Amerika bir yandan bu tatbikata hazırlanırken bir yandan da Rusya'nın müttefiği olan ülkeleri sindirmek için elinden geleni yapıyor. Şimdi bir BRICS diye oluşum vardı biliyorsun.
Evet.
Brezilya da vardı orada. Yani ilk 5 ülkelerden Brezilya.
Evet. Rusya, Hindistan, Çin, Güney Afrika.
Evet. Ve Rusya. Dediğin gibi 5 ülke. Şimdi Brezilya, BRICS ülkeleri o son zirvesi vardı ya, liderler zirvesi Cape Town'da yapıldı biliyorsun Güney Afrika'da.
Evet. Güney Afrika.
O zirveden önce NATO'nun Genişleme Komitesi Başkanıdır Günter Fehlinger. Bu arada Ermenistan olayları biraz da bunun yüzünden çıktı. Ermenistan'ı NATO'ya davet etti. NATO'ya katılmaya çağrıda bulunuyorum dedi. Sonra Ermenistan'daki olaylar çıktı. Birazdan geleceğim Azerbaycan olaylarına. Günter Fehlinger açık açık Amerika nasıl bir ülkenin cevabını verdi. Amerika'dan dünyada şöyle bir algı var Amerika için. Ya Amerika'dan yana olursun ya da yok olursun. Şimdi bu anlayış çerçevesinde Rusya'nın müttefiklerini, BRICS gibi ülkeleri sindirmek için bu tarz tweetler atıyor. Bölünmüş Brezilya.
Ben diyor Lula da Silva'yı uyardım. Kesinlikle bu BRICS toplantısına katılma. Efendim BRICS'ten çık vesaire gibi bir takım efendim burada tehditler savuruyor. Ama Lula da Silva, bak Lula'yı da etiketlemiş bu arada. Net bir şekilde hadsizce üstü kapalı diyeceğim, aslında üstü çok açık bir tehdit.
Çok ilginç.
Bölünmüş Brezilya haritası yayınladı ya.
Amazonya, Pedronya, Resif.
<laughs> Amazonya, Pedronya, işte Brezilya, Recife tarafı bölünmüş Brezilya haritası. Eğer diyor sen buna devam edersen, bu BRICS oluşumunda yer alıp devam edersen, Rusya, Çin müttefiği olmaya devam edersen, bizi dinlemezsen, aha bak bölünmüş Brezilya olur diyor.
Taktikler hiç değişmiyor değil mi? Türkiye için de aynı şeyleri yaptılar.
Hiç değişmiyor. Sözde Kürdistan haritaları sürekli değil mi?
Evet.
Isıtılıp ısıtılıp koyuluyor.
Hep aynı bak, Brezilya dünyanın diğer ucunda tehdit için yine aynı şeyi öne getiriyorlar.
Ya çok güzel bir örnek bu. O yüzden aldım bunu. Ya paylaşan da çok önemli Türker Hocam.
Evet.
NATO'nun Genişleme Komitesi Başkanı Günter Fehlinger.
Çünkü BRICS beklenenden daha fazla güçlendi.
Tabii müthiş.
Türkiye de oraya girmek istiyor biliyorsunuz.
Şimdi Ocak 2024'te sürprizler olabilir. Herhalde gideceğiz. Durum onu gösteriyor.
Herhalde öyle gibi duruyor.
Yani beraber değil mi katılacaksın bize? Sevgili dostlar, Ocak'ta Rusya'da yapılan BRICS zirvesine katılabiliriz.
St. Petersburg'da değil mi? Düzenleniyor.
Petersburg'da çok çok önemli.
İnşallah Koray Hoca ile oraya gitme planımız var.
Altını çizelim. O yüzden bunun altını çizmek istedim ve söylemek istedim. Yani
Yani oradan biz St. Petersburg'dan gelişmeler aktarırsak güzel olur.
müthiş olur.
Buradan YouTube'a canlı yayın yaparız, izleyicilerimizle buluşuruz.
Yeni girecek ülkeler var orada açıklanacak işte.
Evet.
Arjantin var, Mısır var, Birleşik Arap Emirlikleri var, Suudi Arabistan var, İran var.
Evet. Mısır kesin giriyor herhalde değil mi?
Kesin onaylandı.
Arjantin'de giriyor.
İran da kesin.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde uyardı Amerika. Sen nasıl olur da BRICS'e girmeye çalışırsın diye. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı çıktı. Dedi ki yani burada dedi özgür bir ülke. Biz oradan o bloğa girmekle bu bloktan çıkmış sayılmıyoruz diyordu. Yani denge politikası kurmaya çalışıyor.
Evet. Anlaşma.
Karışamazsın diyor yani. O da çok zenginleştirecek.
Evet, evet. Çok ilginç bir oluşum. BRICS'i bence çok yakından takip edin.
Evet.
Yani izleyicilerimize tavsiyem çok yakından takip edin.
Söyleyelim, bu konunun uzmanı da sürekli dile getiren de sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz.
Evet, Doğan Akdeniz'e de selam olsun.
İnanılmaz dile getiriyor. Ona da selam olsun.
Onu da alacağız yakında.
Geçelim. Geçelim. Şimdi koridor savaşları. Şimdi BRICS hepsi bununla birbiriyle bağlantılı. G20 zirvesi yapıldı biliyorsun Hindistan'da geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı da katılmıştı. Çok ilginç bir zirve. Tek dünya, <clears throat> efendim tek aile, tek gelecek temalı bir zirve. Ama zirvede bunun yanı sıra çok dikkat çeken bir olay vardı. Çıkan bir sonuç. Yeni bir baharat yolu mu kuruluyor diye Amerika'nın özellikle önderliğinde, Hindistan'ın projenin göbeğinde, merkezinde olduğu bir yeni yol kurulmaya çalışılıyor. Nedir bunun adı? Hindistan, Orta Doğu, Avrupa koridoru, koridor yolu. Şimdi bu neye karşı kuruluyor biliyor musun? Bir, Çin'in bir kuşak bir yol projesine karşı Çin o yüzden katılmadı. Bak söyleyeyim. Çin o yüzden katılmadı. İki, Hindistan BRICS ülkesi. Hindistan'ı kendi bünyesinde bu tarz projelerle BRICS'ten ayırmaya çalışıyor Amerika. Her zamanki böl parçala yönet politikasının farklı bir tezahürü. Üç, Türkiye'yi yok sayan bir proje.
Türkiye'nin güneyinden geçiyor. Kıbrıs'tan geçiyor.
Sayın Hakan Fidan da çok güzel bir açıklama yaptı. Helal olsun Hakan Fidan'a. Ben takdir ediyorum. Ne dedi? Türkiye'yi yok sayan hiçbir proje başarıya ulaşamaz. Çünkü jeostratejiye aykırı. Yani jeolojiye aykırı.
Bir baştan versenize. Nerelerden geçiyor bir görelim. Hem de kamerada yakın girsin.
Şimdi bunu yorumlayacağım. Yorumlayacağım.
Baştan mı?
Mumbai'den çıktı.
Heh, çıktık.
Mumbai'den çıktı.
Dubai.
Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, bak Suudi Arabistan.
Sonra trene dönüşüyoruz.
Altta var. Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan'a girdik.
Şimdi geliyor. Bak Suudi Arabistan'dan geliyor. Çok enteresan. Ürdün üzerinden İsrail, Lübnan, Güney Kıbrıs.
Ürdün'den İsrail, Lübnan, Güney Kıbrıs.
Ya Güney Kıbrıs'ı niye alıyorsun kardeşim? Enteresan.
Deniz yoluyla devam ederken Yunanistan Atina'dan, evet, Türkiye'ye bypass etti.
Yunanistan. Türkiye'yi bypass etti. Türkiye'yi almadı. Bak devam ediyor.
Atina limanından giriyor. İşte Montenegro, Bosna Hersek, Hırvatistan.
Arnavutluk, Montenegro, Bosna Hersek, Hırvatistan, Macaristan.
Avrupa'nın içinden geçiyor bir daha.
Bak ama nereye kadar? Macaristan, Avusturya, son durak Almanya.
Evet, Hamburg'a geliyor.
Son durak Almanya. Şimdi geldi herhalde.
Yani oradan devam etmiyor İngiltere falan çünkü o başka bir proje olduğu için.
Evet. Şimdi İngiltere'yi de bypass ediyor.
Evet.
İngiltere de bu toplantıdan çıkan sonuçtan rahatsız G20'den. İngiltere bak burada çok önemli bir tepki gösterdi. Kimse anlamadı. Yani bu tarz proje EASMED gibi hani rafa kalkacak projeleri yapıp oyalıyorlar. Ama gerçek proje Pekin'den Londra'ya kadar olan Çin'in bir kuşak bir yol projesidir. Orta koridorda Türkiye'den geçiyor. Hem güney koridordan hem kuzey koridordan daha geçerli, daha ucuz maliyetli, daha güvenilir, altyapı konusunda daha gelişmiş orta koridor etkin olacak. Bak Almanya Çin'le geçen Yunan gazetesinde çıktı. Tarihinin en düşük ilişkisini yaşıyor diplomasi anlamında. Çin'le Almanya. Niye? Almanya da bu projeye destek veriyor. Çünkü ona da işliyor ya, ona kadar geliyor.
Evet.
Almanya da Çin'in bir kuşak bir yol projesine karşı çıkıyor. Çok enteresan, anlamak mümkün değil. Koridor savaşları. Bak Türker Hocam, çok güzel bir başlık. Koridor, yol savaşları başladı. Çok net bir şekilde. Bu daha çok konuşulacak, size söyleyeyim.
Katar'ı da bypass etmişler orada.
Tabii. Çünkü bak Katar, Türkiye, Azerbaycan vesaire hepsini bypass ediyor.
Evet. Hepsi.
Bu ne biliyor musun? Hayal. Nasıl hayal? Hemen geçelim. Bak hemen geçelim.
Peki geldi sonraki.
Bunlar bir ara EASMED projesi yaptı. İsrail gazını güya Türkiye'yi bypass ederek İsrail gazını özellikle efendim buradan Güney Kıbrıs'tan Girit, Yunanistan üzerinden İtalya üzerinden Avrupa'ya taşıma projesiydi.
Yakın görün.
İsrail gazını Avrupa'ya ulaştırma. Hani Rusya çok bunları darladı ya gaz konusunda. Ne oldu EASMED projesi? Rafa kalktı. Niye? Maliyetli, yapılamaz. Ya maliyetli tabii. Hatırlamıyor musunuz? 2021 yılında İsrail'in Cumhurbaşkanı Isaac Herzog Türkiye'ye gelmişti. O Türkiye'de ne konuştu sanıyorsunuz? Bu gaz projesini konuştu. Hatta sonra Cumhurbaşkanı hemen İlham Aliyev'le görüştü. Hatırlıyor musun o süreci?
Evet.
Hemen İlham Aliyev'i davet etti. İlham Aliyev Allah Allah o da İstanbul'dan mı bekliyormuş dedik. Hemen geldi konuştular. Niye? Beraber Transhazar Kafkas boru hattını da buna dahil edip özellikle Mersin'den yukarı Türkiye üzerinden Avrupa'ya pazarlayalım diye bir proje çıkmıştı. İsrail bunu istedi. Bak Türkiye'nin ayağına kadar geldi Isaac Herzog bu proje için. Ne oldu biliyor musun?
Türker Hocam, niye proje akamete uğradı? Niye EASMET'i çıkardılar? Avrupa Birliği ayağa kalktı. Ursula von Leyen başta olmak üzere. Biz kesinlikle bunu desteklemiyoruz. Bu Türkiye'den geçmemeli. Biz gaza sonuçta alacak olan Avrupa Türkiye'den geçmesini istemiyoruz. Niye dediler? Türkiye bizle beraber Rusya ambargosuna katılmadı. Güya Rusya ambargosuna katılmadık diye bizi cezalandırmaya kalktılar. Alternatif bir yol güzergahı olarak EASMET projesini hayata sokmaya çalıştılar. Başarısız oldu. Niye? Çünkü Türkiye'den geçmeyen her projenin hem maliyetli hem de diğer riskler taşıdığı için başarısız olması kaçınılmaz. Nitekim Hindistan yolu da böyle olacak. Hindistan koridor yolu da böyle olacak. Bunu da göreceğiz sevgili Türker Hocam. Geçebiliriz Türker Hocam. Şimdi bu da harita üzerinden.
Peki sonraki.
Türker Hocam, Mumbai'den demin gördük ya, harita üzerinden geçiş güzergahı. Bakın böyle devam eden bir güzergah. Bunu da öyle bir göstereyim dedim. Hani bu Hindistan koridorunun güzergahı harita üzerinde. Demin videonun üzerinde.
Yani şurayı, Kafkasları, İran'ı, Türkiye'yi burada tamamen ekarte etmiş oluyor.
Tabii. Bu baharat yolu değil ki. Buna da isim takmışlar. Şimdi şey diyor ya Çin, yeni İpek yolu. Öyle diyor ya. Bunlar da güya yeni baharat yolu bu değil ki ya. Tarihteki baharat yolu da bu değil. Bunlar komple değiştirmiş.
O ne alaka? O başka <laughs> tarafta.
Ha, komple değiştirmiş. Alakası yok. Geçelim.
Ha, Fransa'ya da yazmışlar yalnız ha. Fransa, ha, Almanya Fransa beraber oldu.
Tabii. Evet. Şimdi gelelim çok önemli bir konuya. Biliyorsun zaten en fazla 24 saat dayanabildi.
24 saat dayanabildiler.
Yani daha da fazla dayanamaz. Çok bile dayandı Ermenistan. Şimdi Ermenistan-Azerbaycan çatışması var biliyorsun. Karabağ Savaşı'ndan sonra özellikle bu çatışma irili ufaklı sürekli devam etti. Paşinyan böyle hala içinde yeniden acaba Karabağ alır mıyım?
Şöyle yapalım mı? Bu video sonrakine kalsın.
Öyle yapalım, girelim.
Tamam. Efendim bu videoyu noktalandırıyoruz. Yorumlarınızı merak ediyoruz. Koray Kamacı'nın sözleri hakkında birazdan yeni videoyu biz çekeceğiz. Siz onu yine Ne Var Ne Yok ya da Ne Var Ne Yok 2'de bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. <clears throat>